Merhabalar, ben Derya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda brownie yapacağım. Kullanacağım malzemeler üç yüz gram bitter çikolata, yarım su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, yüz yirmi gram tereyağı, üç yumurta, bir yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir fiske tuz, yağlamak için kalıbı ayçiçek yağı ve brownie'nin arasına koymak için seksen gram beyaz çikolata. İlk önce ocağımızın altını açıyoruz. Tereyağını alıyoruz. Çok kaynatmadan eriteceğiz. Yağımız eridi. Yağımızı çok fazla ısıtmıyoruz. Şimdi çikolatalı ilave ediyorum. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Tavamızı ocaktan alıyoruz. Karıştırarak çikolataların yağın içinde erimesini sağlıyoruz. Çikolatamız eridi. Tereyağla özleştiler. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Yumurtaları çırpma kabına aldım. Bir fiske tuz atıyorum. Toz şeker ilave ediyorum. Yumurtaları beş dakika çırptık. Bundan sonrasını çırpıcı ile devam edeceğiz. Şimdi çikolata ilave edeceğim. Çikolata soğudu tamamen. Sıcak ilave etmeyin. Yumurtayı keser. Bundan sonrasında mikser kullanmayacağım. Yumurtamız sönmesin. Şimdi onu eleyeceğiz. Kakao, vanilya. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kek harcımızın kıvamı bu şekilde. Şimdi kalıbı hazırlayalım. İlk önce ayçiçek yağı ile kalıbımızın her tarafını yağlıyoruz. Yağlı kağıt daha güzel tutsun, kaymasın diye. Şöyle tabana yapıştırıyoruz yağlı kağıdı. Kekimiz, e, hafif nemli olacağı için yağlı kağıttan daha rahat çıkar. O yüzden yağlı kağıtla tekrar yağlıyoruz. Diğer yağlı kağıdımızı getiriyoruz.
Onu da yağlıyoruz. Gördüğünüz gibi kalıbımızın her tarafını yağlı kağıtla kapattık ve yağladık. Şimdi kek harcımızın yarısını kalıbımıza aktarıyoruz. Kabartma tozu kullanmadığımız için çok büyük bir kalıp kullanmayın. Kek gibi kabarmayacak. İçi nemli kalacak. Şimdi beyaz çikolatayı yerleştiriyoruz. Geri kalan kek harcımızı boşaltıyoruz. İkinci katını da koyduk. Şimdi yüz seksen derecede fansız alt üst ayarda pişireceğiz. yirmi beş dakika kek gibi uzun süre kalmayacak fırında. Brownie'miz pişti, soğudu. Şimdi kalıptan çıkaracağız. Brownie'yi keserken şöyle nemli bir ıslak peçeteyle siliyorum bıçağımı. Her seferinde tekrarlayacağım.
Brownie'miz çok güzel oldu. İç dokusunun yumuşaklığı istediğim gibi. Kabuğu sert, içi yumuşak, çikolatası akışkan, nefis bir brownie oldu. Çikolata sevenlerin çok beğeneceği bir tarif.
Bu tariften kendinizi mahrum bırakmayın. Kesinlikle deneyin. Yapanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.